İsrail ordusunun Gazze şeridine yönelik havadan, denizden ve karadan düzenlediği saldırılar her geçen gün artarak devam ediyor. Gazze kent merkezinde siviller ve evler bombaların hedefi oluyor.
حبيبي يما حبيبي.
İsrail ordusu bu kez Gazze şeridinin orta kesimlerindeki El Bureis mülteci kampında Filistinlilerin sığındığı Ebu Hamise okuluna tekrar saldırı düzenledi. Saldırının hedefi olan okulda adeta can pazarı yaşandı. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu yirmi iki Filistinli şehit oldu, elli iki kişi ise yaralandı. Saldırıdan etkilenen Filistinliler Avde Hastanesi'ne nakledildi. İsrail'in abluk altındaki Gazze şeridine yönelik acımasız ve yıkıcı saldırıları devam ederken, sınır kapılarını altmış altı gündür kapalı tutması ve insani yardım girişlerini tamamen durdurması nedeniyle insani kriz derinleşti. Bölgede çadırlarda yaşam mücadelesi veren yerinden edilmiş binlerce Filistinli aile, özellikle çocuklarına yiyecek temin etmekte büyük sıkıntı yaşıyor. Yardım konvoylarının engellenmesi nedeniyle temel gıda maddelerine erişimin neredeyse imkansız hale geldiği kentte başta bebekler ve küçük çocuklar olmak üzere halk açlık ve salgın hastalıklarla mücadele ediyor. Bölgede durum her geçen gün daha da kötüleşiyor. Türk Kızılayı da bu kapsamda Gazze'nin batısındaki barınma merkezlerinde kalan yerinden edilmiş Filistinlilere sıcak çorba dağıtımı yaptı. Dernekten yapılan açıklamada Gazze'nin kuzey ve güney bölgelerinde her gün toplam on beş bin öğün sıcak yemek hazırlandığı ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldığı bildirildi. Öte yandan Batı Kudüs'te toplanan yüzlerce kişi Hamas'la İsrail arasındaki takas sürecinin devam etmesi, savaşın sona ermesi ve Gazze'deki İsraillilerin geri getirilmesi talebiyle gösteri düzenledi. Göstericiler ellerinde yakınlarının fotoğrafları ve İsrail bayrakları taşıyarak Başbakan Netanyahu ve hükümeti aleyhine sloganlar attı.